Evet. Devlet adları dışında F maddemiz din, mezhep adları, mezhep adları ve inananlar büyük harfle başlar. Şimdi din, mezhep adları ve inananlar büyük harfle başlar. İslamiyet, din. Hanefilik, mezhep. Gene Bektaşilik bir tarikat ya da bir e, öğreti de diyebilirsiniz. Bunun dışında bir de Budizm var mıdır? Vardır. Şimdi bunların inananlarına gelirsek. İslamiyet'in inananı Müslüman, Hanefilik, Hanefi, Bektaşilik, Bektaşi, Budizm, Budist. Gençler bunları nasıl yazdık gördüğünüz gibi? Büyük harfle yazdık. Burada önemli olan nedir? İnananlar. İnananlar da büyük harfle yazılacak. Buraya dikkat edeceksiniz. Evet. Din ve mitoloji ile ilgili kavramlar özeldir. Büyük harfle başlar. Tamam. Peki. Melek cinstir. Meleklerden Azrail özeldir. Gene Azrail özeldir. Mesela şeytan cinstir. Şeytandan Lucifer özeldir. Gene bunlara bakarak Ares diyebiliriz, Zeus diyebiliriz, Hera diyebiliriz. Gene bizden Mikail ve İsrafil diyebiliriz. Bunların hepsi nedir? Özeldir. Gençler yalnız biz günlük dilde bunları kullanmıyoruz. Biz günlük dilde ne kullanıyoruz? Allah, Tanrı ve ilah diyoruz. Doğru mu? E bunlar zaten yaradan anlamında kullanıldığı zaman büyük harfle başlar. Ama ben bunları mecazlaştırırsam, ki kılavuzdan alınmış örneklerdir bu. Mesela Pop dünyasının ilahı Türkiye'ye geliyor desem. Burada yaradan anlamında değil. O yüzden i nedir? Küçüktür. Bunun dışında şöyle olsaydı, Amerika'da kaçakçıların Allah'ları var deseydim. Burada tamamen yeni bir anlamda olduğu için gene A ne oldu gençler? A burada büyük oldu, küçük oldu. Çünkü anlamını tamamen yitirdi. Evet, buradan söylenecek başka bir şey yok. Yumuşak G'ye geçiyoruz çocuklar. Bu da nedir? Gezegen ve yıldız adları özel addır. Büyük harfle başlar. Tamam. Örnekleri verdiğimiz zaman Merkür, Venüs, Mars, Kutup Yıldızı, Samanyolu Galaksisi çıkıyor. Doğrudur. Ama bizim günlük dilde kullandığımız nedir? Güneş, Dünya ve Ay'dır. Doğru mu arkadaşlar? Aslında bunları biliyorsunuz. Eğer bunlar terim anlamda kullanılırsa büyük harfle başlar. Bunlar günlük dilde kullanılırsa küçük harfle başlar. Peki nereden anlarsın? Tamamen cümledeki anlamından anlarsın. Örneğimizi şöyle versek. Sanma ki dünya senin etrafında dönüyor. E burada günlük dilde kullanılan dünyanın D'si nedir? Küçüktür. Ama şöyle olsa yirmi dört saatte dünya bir tur atar desek, bilimsel bir bilgi olduğu için buradaki D büyüktür. Peki şöyle bir örnek daha versek. Ev güneş almıyor.
Gençler, buradaki güneş mecaz anlam değil. Benim günlük dilden kastettiğim mecaz anlam değildir. Bilimsel olmamasıdır. Mesela bu gerçek anlam olmasına rağmen G küçük. Çünkü terim anlamda kullanılmıyor. Ama şöyle olsaydı, bilim adamları güneşteki patlamaları araştırıyor deseydik, bilimsel bir dil kullandığımız için güneş patlamasındaki G'yi ne yaptık? Büyük yazdık. Buradan söylenecek başka bir şey yok. Pekala. Evet, devam ediyoruz gençler. Bunu da yazdık. Burada çok önemli bir madde var. H maddesi olarak yer adları. Bakın buradan kalıplar olduğu için çok soru gelir. Bizler biliyoruz ki yer adları özeldir. Asya, Türkiye, İç Anadolu bölgesi, Yukarı Kızılırmak bölümü, Ankara, Çankaya, Cevizlidere Mahallesi, ikinci Cadde, Menekşe Sokak, Ekincan Apartmanı. En genelden en özele kadar nedir? O konumda bir tane yer olabileceği için özeldir. Burada sıkıntı yok. Önemli olan yer adlarından sonra gelen ifadeleri gençler büyük mü küçük mü yazıldığıdır. İşte burada bana yardımcı olacaksınız. Birinci yıldız. Diyor ki yer adından sonra dağ, ova, vadi, plato, nehir, boğaz, köprü. Evet, biz bunlara ne deriz? Coğrafi terimler deriz. Geliyorsa şurada yazdığım her bir birim nedir? Büyük. Çünkü özel adın dahilindedir. Örneklere bakarsak Ağrı Dağı'nın D'si, Van Gölü'nün G'si, Taşı ile Teke Platosu'nun gene T'si.
Asi Nehri'nin N'si. Evet, Boğaz. Ne boğazı vardı? Tamam. Çanakkale Boğazı'nın B'si ya da Malabadi Köprüsü'nün K'si nedir? Büyüktür. Birinci özelliğimiz bu. Peki. Devam ediyoruz gençler. Diğer yıldızımız diyor ki, şöyle
Hocam bir üstü geçirebilir miyiz? Üst tarafı. Geçirebilir miyiz?
geçiriyor musunuz?
Evet.
Ama böyle beklersek yetişmez ki. Sen bunları tamamlayacaksın. Oldu mu? Boş bırak orayı.
Tamam.
Tamam mıyız? Yer adı. Yer adından sonra gelen mahalle, meydan, bulvar, sokak, cadde, hatta apartman adı nasıl yazılır? Büyük yazılır. Aynı mantık. Çünkü o konumda sadece bir mahalle ya da bir sokak bulunur. Peki, örneklere geçersek. Gene Cevizlidere Mahallesi'nin M'si. Cumhuriyet Meydanı derken, gene gençler Atatürk Bulvarı derken, ikinci cadde derken, Ekincan Apartmanı derken bunları büyük yazıyoruz. Bu arada ben mahalle ifadesini mah diye kısaltır, sonuna nokta koyarım. Çünkü özel adın kısaltılması büyüktür. Ya da caddeyi cad diye kısaltır, sonuna nokta koyarım. Tamam mıyız? O yüzden gençler bunlara ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Bunları zaten verdik mi? Verdik. Peki, geldik diğer maddeye. Şimdi nedir? Gene elimde ne var? Yer adı var. Diyor ki yer adından sonra gelen il, ilçe, bucak, köy, belde, kasaba nasıl yazılacak? Küçük yazılacak. Çünkü gençler bunlar özel adın dahilinde değildir. Örneklerimizi yaparsak Ankara ilindeki il, Çankaya ilçesindeki gene ilçenin i'si. Sonra Büyük Kışla köyündeki K, Kızılırmak kasabası desek buradaki K ne olacak? Küçük olacak. Çünkü bunlar özel ada dahil değil. Evet, buradaki son birimimizi yaparsak diyor ki yer adı. Ama bunu genişletiyoruz. Diyor ki yer adı ve millet adından sonra gelen tür adı. Yani cins ad. Nasıl yazılır? Küçük yazılır. Bunu size şöyle anlatayım. Yer adı olarak elimizde ne var? Ankara var. Ne olsun? Antep olsun. Ondan sonra ne olsun? İzmir olsun. Cins isimleri yanına yazıyoruz. Ankara kedisi, Antep baklavası, İzmir köftesi. Şuranın küçük olduğuna dikkat edin. Millet adına ne yazardık? Mesela İngiliz, Frank ya da Hint. Devam ediyoruz. İngiliz anahtarı derken, Frank üzümü derken, Hint yağı derken. Bu cins isimleri nasıl yazdık? Küçük yazdık. Oldu mu gençler? Bakın burası bizim için çok önemli. Sizin için güzelce dört madde verdim. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Peki. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bugün bu bölümü bitireceğiz. Evet Zekiyeciğim, verdiğim notlarda var. Ne olur ne olmaz diye elinize notunuzu da verdim. Doğrudur. Oradan da devam edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu iş özellikle yazarak öğrenilir. Evet çocuklar, I maddesine geldik. Kalem değişikliği yapalım. Renk iyidir. Evet. Yeni maddemiz şu gençler. Evet. Bunu da şöyle yazıyoruz. Diyor ki saray, köşk, han, hamam, kale, köprü, anıt ve benzeri sözcükler yapı adlarında geçerse büyük harfle başlar. Bunlar nedir? Tarihi eserdir. Tarihi eserlerde geçen bu ifadeleri ben ne kabul edeceğim? Özel adın dahilinde olduğu için büyük harfle başlatacağım. Evet, mesela çocuklar Dolma Bahçe Sarayı derken buradaki S. Gene Atatürk Köşkü derken oradaki K. Gene bilirsiniz Ulus'ta Roma Hamamı vardır. Roma Hamamı'nın H'si. Bunun dışında e, hamamı da verdik. Köprü mesela Malabadi Köprüsü'nün K'si. Gene Zafer Anıtı var mıdır? Zafer Anıtı'nın A'sı bizim için yeterli mi? Yeterli. Demek ki yapı adlarında geçen bu sözcükler özel adın dahilinde olduğu için nasıl yazılacak? Büyük harfle yazılacak. Evet gençler, gene burada çok önemli bir maddemiz var. İ maddemiz. Şimdi bu da bir yıldızlıdır. Bunun da kendi içinde özellikleri var. Buna dikkat edeceksiniz. Bunu şöyle yazacağız. Ne diyeceğiz? Kurum, kuruluş ve kurul adları özel addır. Tamam mıyız? Peki. Bunlara örnek verelim. Mesela Türk Dil Kurumu. Gene Devlet Malzeme Ofisi. Ondan sonra çocuklar odalar da bunlara örnek verilebilir. Mesela gene devlete bağlı bir kurum olan Ömer Seyfettin Lisesi. Bunlar özel ad. Şimdi bunları sakın sakın kısaltma olan işte T D K ya da kısaltma olan Devlet Malzeme Ofisi ile karıştırma. Bunlar kısaltma. Bunlarla hiçbir alakası yok. Biz neredeyiz? Biz açılımdayız. Şimdi çocuklar bir madde vardır. Kurum kuruluş adlarına gelen Çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz. Israrla ayırırsam orada ne vardır? Yazım yanlışı vardır. Yani ben bunu Türk Dil Kurumu'nda şeklinde yazarsam düşer. Olması gereken nedir? Devlet Malzeme Ofisi'nin Ömer Seyfettin Lisesi'nde. Anlaştık mı? Bu çok önemlidir. Kurum, kuruluş, kurul adına gelen ekler kesinlikle kesmeyle ayrılmaz. Tabii ki her zaman olduğu gibi dilimizde bunun istisnası var mıdır? Vardır. Bir kurum olmasına rağmen Avrupa Birliği ağırlığından dolayı gelen eki kesmeyle ayırır. Ne oldu? Avrupa Birliği'nde oldu. Tamam mıyız gençler? Buradan söylenecek başka bir şey yok. Burası bizim için çok önemli. Çekim ekleri kesmeyle ayrılmazken tek bir istisnası varmış. O da nedir? Avrupa Birliği. Evet gençler, geçiyoruz diğer maddemize. Diğer maddemiz de şudur. Gene, gene buna da J maddesi diyoruz. Gençler bizde ne adları vardır? Kanun, tüzük, yönetmelik, genelge. Evet, adları her sözcüğü büyük harfle başlar. Çünkü bunlar da özel ad kapsamındadır. Tamam mıyız? Peki mesela Türk Ceza Kanunu derken şunların her biri büyük. Yani şöyle uzun bir adı da olabilirdi. Telif hakkı, yayın ve satış yönetmeliği derken. Gördünüz mü? Her bir kelimeyi büyük harfle başlattım ama aradaki bağlaçları küçük yazdım. Hepsi büyük olsaydı bağlaçlar da büyük olacak. Evet gençler, devam ediyoruz. Gene yıldızlı bir maddemiz var. Burası da önemlidir. Kitap, dergi, gazete ve sanat eseri özel ad kapsamında olduğu için büyük harfle başlar. Pekala. Örneklerimizi verirsek. Mesela Sözde Kızlar. Tamam mıyız? Peki dergi adı verelim.
Türk Dili. E, gazete örneği verelim. Milliyet. Bir tane de sanat eseri Mona Lisa tablosu. Bunlardan sonra tür adı gel getirseydim, bu tür adları küçük olacaktı. Buradaki önemli madde budur. Sözde Kızlar romanı, Türk Dili dergisi, Milliyet gazetesi, Mona Lisa tablosu. Bu tür adları küçük oldu. Gazetede sadece resmi gazetenin G'si büyüktür. Bunun nedeni de kanunla tescillenmiş olmasıdır. Yani resmi gazetede geçen G büyüktür. O bir tür adı değildir. Gazetenin adının içinde geçtiği için büyük kabul edilir. Evet gençler, gene anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi yeni maddemiz nedir? Resmi ve dini bayramlar durumudur. Evet, arada ekranımız donuyor. O yüzden ben ekranı küçültüp büyütmek zorunda kalıyorum çocuklar. Evet çocuklar, diğer maddemiz K maddemiz olsun. K maddemiz içinde ne diyeceğiz? Resmi ve dini bayramlar bayram niteliği kazanmış günler. Nedir? Büyük harfle başlar. Tamam mıyız? Peki bunlardan hemen örneklerimizi verelim. Bunlar nelerdir? Tabii ki dini bayramlardan Ramazan Bayramı. Gene gençler nedir? Cumhuriyet Bayramı. Haftalar olabilir. Yerli malı haftası. Gene güzel önemli günlerden Anneler Günü. Bunları nasıl yazdık? Büyük yazdık. Gençler bugünlük bu kadar. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz.